Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Kütahya-Eskişehir Muharebeleri. Geçen dersimizde Batı cephesinde 1. ve 2. İnönü Muharebelerini görmüştük. Şimdi Kütahya-Eskişehir Muharebelerinden devam edelim. Evet, Yunanların Ankara'ya ulaşmak için başlattıkları 2. İnönü saldırısı sonuçsuz kalmıştı. Aldıkları yenilgiler üzerine Yunanlı komutanlar daha fazla askeri güce ihtiyaç olduğunu anladılar. Bu düşünceyle yeni bir saldırı hazırlığı ve Batı Anadolu'da askeri güçlerini artırmak için önlemler aldılar. Yaptıkları propaganda ve çağrılar ile ülkelerinden askeri yardım ve destek sağladılar. Türk ordusunu saldırıya geçmeden yok etmek ve Ankara'ya ulaşıp başkenti ele geçirmek isteyen Yunanlar yeniden saldırıya geçtiler. 10 Temmuz 1921. Düzenli ordu Yunan ilerleyişini İnönü, Eskişehir ve Afyon-Kütahya dolaylarını durdurmak istedi ise de başarılı olamadı. Yunanların saldırısıyla gerçekleşen Eskişehir-Kütahya muharebeleri Türk ordusunun yenilgisiyle sonuçlandı. Bu yenilgi sonucunda Afyon 13 Temmuz 1921, daha sonra ise Kütahya ve Eskişehir 17-20 Temmuz 1921 tarihinde Yunanların eline geçti. Mustafa Kemal Türk ordusunu fazla kayıp vermesini istemiyor, düşmanın da bulunduğu karargah ve mevzilerden uzaklaştırılmasını gerektiğini düşünüyordu. Bu sebeple Türk ordusunu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilme emrini verdi. 25 Temmuz 1921. Bu çekilme ordunun toparlanması ve savunma yapabilmesi için uygun bir hareket idi. Ayrıca Sakarya Irmağı doğal bir savunma hattı olarak kullanılacaktı. Böylece yeni savunma cephesini oluşturması daha kolay, daha kolay olacaktı. Evet arkadaşlar, burada Hilal taktiğini kullandığı söylenir Mustafa Kemal'in. Türk ordusu da yani Turan taktiği, Hilal taktiği veya Bozkurt taktiği denir. Sakarya nehrini çembere almıştır ve geri çekilme taktiği uygulayaraktan düşmanı içe çekip asıl merkezinden uzaklaştırdığı ve böyle bir savaş taktiği kullandığı söylenir. Evet, savaş ortamında ilginç bir şey gerçekleşir arkadaşlar. Yani o kadar düşmanla mücadele edilirken bir de farklı bir şekilde cehaletle mücadele edilmesi gerekmektedir. Bunun için savaş ortamında bir MAARİF KONGRESİ, maarif eğitim demek arkadaşlar. Evet, burada Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler kitabından bir alıntı var. İsterseniz orayı hızlıca okuyayım. Bir gün Eğitim Bakanı Abdullah Suphi Bey Mustafa Kemal'in kapısını çalarak Öğretmenler Derneği birkaç gün sonra Ankara'da toplanacak. 200'den fazla öğretmen katılıyor. Fakat Fevzi Paşa'yı dinleyince tereddütte düştük. Savaşın yoğunlaşacağı anlaşılan bu sırada böyle bir geniş toplantı size ayak bağı olabilir. Uygun görürseniz erteleyelim dedi. Mustafa Kemal Paşa hayır, hayır ertelemeyin dedi. Cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Toplantıya katılacağım ve konuşacağım. Evet arkadaşlar, burada eğitimin ne kadar önemli olduğunu bizzat kendisi Mustafa Kemal söylemiştir.
Evet, MAARİF Kongresi Atatürk'ün eğitime verdiği önemi gösterir. Hiç şüphesiz 15 Temmuz 1921 savaşın dolu dizgin devam ettiği, düşmanın Bursa ve Uşak üzerinden saldırıya geçtiği sırada Ankara'da MAARİF Kongresi toplanmasıdır. Bir milletin var olma mücadelesi verdiği bir sırada belki pek çok devlet adamının gündem maddeleri arasında daha yer alamayacak olan eğitim meselesi Atatürk için memleketin en önemli meselelerinden biri olarak görülmüştür ve böyle bir kongre toplamayı başarmıştır. Eğitim tarihimiz açısından da önemli, çok büyük olan bu kongrenin dünya tarihinde bile eşini rastlamak pek mümkün değildir. Mustafa Kemal kongre için görüşünü şöyle belirtir. Cephede ordu Yunanlara mücadele ederken Ankara'da Muallimler Ordusu cehalete karşı müdafaa programı hazırlıyor. Harp ve maarif cephelerinin ikisinde de faaliyetler var. Milli ordu vatandan düşmanı, muallim ordusu da cehalet ve zulmeti kovacak. İki hizmetin aynı zamanda gerçekleşmesi ulvi bir tesadüftür. Evet, 200'den fazla kadın ve erkek öğretmeni bir araya getiren bu kongrede Halk Mektepleri Projesi, ilköğretimin 4 yıldan 5 yıla çıkarılması, ilkokul ve ortaöğretim programlarının çalışma hayatına dönük dersler konulması ve köy öğretmeni yetiştirilmesi gibi konular ele alınmıştır. Evet, savaşın ilerleyen döneminde arkadaşlar çok ciddi bir çalışma daha yapılmıştır. Bu da TEKALİFİ MİLLİYE emirleridir. Yani milli yükümlülüklerdir. Evet, buna bakalım bir de. Türk ordusunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesi Türk milletinin ve TBMM'nin moralini bozmuştu. Yenilgiden dolayı mecliste sert tartışmalar yaşandı. Bazı milletvekilleri önlem olarak meclisin başka bir kente taşınmasını gerektiğini söylediler. Türk ordusunun Mustafa Kemal cephede bulunmadığı için yenildiğini söyleyenler bile oldu. Mecliste bu tartışmalar yaşanırken Mustafa Kemal savaşta daha hızlı karar alabilmek için meclisin tüm yetkilerinin kendisine verilmesini ve bu yetkilerle başkumandanlığa getirilmesini istedi. Meclis yaptığı görüşmeler sonucunda Mustafa Kemal'in ordunun başına dönme düşüncesini uygun görerek kendisini başkomutanlığa atadı. 5 Ağustos 1921. Böylece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tüm yetkileri 3 ay süreyle Mustafa Kemal'e devredildi. Geniş yetkilerle başkomutan olan Mustafa Kemal ilk iş olarak ordunun tüm ihtiyaçlarını karşılanması gerektiğini bildirdi. Bu amaçla TEKALİFİ MİLLİYE yani milli yükümlülükler denilen bir dizi emir yayınladı. Bu emirlere göre herkes orduya yiyecek, giyecek yardımı, cephane taşıma gibi konularda yardım edecektir. Bu emirler başlıca şunlardır. Her ilçede bir TEKALİFİ MİLLİYE Komisyonu kurulacak. Her aile birer kat çamaşır, birer çift çorap ve çarık verecek. Komisyonlar başkomutanın emriyle halkın ve tüccarın elinde bulunan askerin ihtiyaçlarına yarayacak malların %40'ına bedeli sonradan ödenmek üzere el koyacak. Yine bu komisyonlar aynı amaç ve şartlarla halkın ve tüccarın elinde bulunan yiyecek maddelerinin %40'ına el koyacak. Taşıt sahipleri ayda bir defa olmak üzere 100 kilometrelik mesafeyi ücretsiz askeri nakliyat yapacak. Evet arkadaşlar, burada da dönemi anlatan bir tablo görüyorsunuz.
Evet, ülkenin bütün sahipsiz mallarına el konulacak. Halk elinde silah ve cephane 3 gün içinde komisyonlara teslim edecek. Ülke genelinde mevcut bütün araç ve gereçler ordunun hizmetine verilecek. Benzin, otomobil ve kamyon lastiği, telefon makinesi, kablo, pil ve benzeri stokların %40'ı ordunun hizmetine sunulacak. Yapılan tüm bu hazırlıklar ve çalışmalar bir milletin bütün varlığıyla ölüm kalım savaşına girdiğini gösteriyordu. Mustafa Kemal'in emriyle Tekalifi Milliye kararlarını daha iyi uygulamak amacı İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Böylece bütün memleket gelecekteki zafer için olağanüstü bir seferberliğe davet edilmiş oldu. Türk milletinin gösterdiği dayanışma, milli birlik ve beraberlik sayesinde ordu ile millet bir araya gelmiş ve topyekün bir harp başlatılmıştı. Evet, unutmayınız maddesine bakalım arkadaşlar. Tekalifi Milliye emirleri Türk milletinin bağımsızlık mücadelesine olan inancını artırırken toplumda milli birlik ve beraberliği güçlendirmiştir. Ayrıca Türk ordusunun saldırı gücüne ulaşmasını sağlamıştır. Ağustos-Kasım 1921 ayı sonuna kadar Tekalifi Milliye Komisyonu halktan toplanan besin maddeleri aşağıda gösterilmiş arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Evet, Mustafa Kemal'in Tekalifi Milliye emirleriyle ilgili görüşü şöyledir arkadaşlar. Gerçekten milletimiz düşmanın hazırlıklarına karşılık vermek için hiçbir fedakarlıktan çekinmedi. Ordumuzu takviye için para, insan, silah, hayvan, araba, velhasıl her ne lazımsa büyük bir hevesle bol bol verdi. Avrupa'nın en mükemmel araç ve silahlarıyla donanmış olan Konstantin ordusundan ordumuzun tesisat itibariyle de geri kalmamasını ve hatta ona üstün olabilmesi gibi inanılmaz mucizeyi Anadolu halkının fedakarlığına borçluyuz diye belirtmiş arkadaşlar. Önemli bir süreç. Mustafa Kemal arkadaşlar cephedeyken şöyle bakalım arkadaşlar. Sakarya Meydan Muharebesi'ne değinelim. Evet, Yunanlar Türk ordusunun hazırlığını fırsat vermeden son bir hareketle Ankara'yı ve meclisi ele geçirmek istiyorlardı. Bu isteği gerçekleştirmek amacıyla Sakarya Irmağı'na geçerek saldırıya başladılar. Türk ordusu henüz eksiklerini giderememişti. Buna rağmen Türk ordusu ile üstün durumdaki Yunan kuvvetleri arasında Sakarya Irmağı'nın doğusunda yoğun çarpışmalar yaşandı. Cephedeki savaş geniş bir alana yayıldı. Bu durumu gören Mustafa Kemal Türk ordularına hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır diyerek yeni bir savaş taktiği uygulattı. Verilen emir Türk ordusunu coşturdu ve Sakarya Meydan Savaşı'nın sonucunu belirledi. Arkadaşlar buradaki cümleler bazen sorulabiliyor. Bu cümleyi nerede söylemiştir gibi bir soru gelebilirse Sakarya Meydan Muharebesi'nde hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır diye not düşelim buraya arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal'in komuta ettiği Türk ordusu Yunan birliklerini geri püskürtmeyi başardı. Yunanlar Sakarya Irmağı'nın batısına sürüldü. Böylece 22 gün 22 gece devam eden Sakarya Meydan Savaşı Türk ordusunun şanlı zaferiyle sonuçlanmıştır arkadaşlar. Evet, burada da bir haritası var arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz.
Evet, yine unutmayınız bölümüne arkadaşlar bakalım. Biz de unutmayalım. Sakarya Meydan Savaşı sırasında atından düşen ve kaburga kemikleri kıran Mustafa Kemal'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Sakarya Savaşı'ndan sonra Gazi unvanı ve Mareşal rütbesi verilmiştir. Gazi unvanı arkadaşlar savaşlarda yaralanmış veya savaş gazisi, savaşlarda biraz sorun yaşamış olanlara verilen bir ünvan. Mareşal rütbesi de arkadaşlar, Mareşallıkta 3 büyük savaşla verilen bir rütbe. Bunları da Mustafa Kemal kazanmış oluyor. Sakarya Zaferi'nin kazanılmasından elbette birçok kişinin emeği vardır. Fakat cepheye gece gündüz demeden silah ve yiyecek taşıyan Türk kadının göstermiş olduğu özveri hiçbir zaman unutulmamalıdır. Evet, kazanılan zafer Türk milleti ve TBMM hükümet tarafından sevinçle karşılanmıştır. Tüm yurtta şenlikler düzenlenmiştir. Başkomutan Mustafa Kemal ve Türk ordusuna olan güven bir kat daha artmıştır. Sakarya Meydan Savaşı sonrası arkadaşlar düşmanın saldırı gücü artık iyice azalmıştır. Bu sebeple Yunanlar sadece bulundukları bölgeleri savunmaya hazırlanmışlardır. Sakarya Zaferi tarihte Türk ordusunun 2. Viyana kuşatması ile başlayan geri çekilişine son vermiştir. Viyana ile başlayan savunmanın yerini artık taarruz alacaktır. Bu zafer Türk milletinin varoluş mücadelesidir. Çünkü Sakarya Meydan Savaşı kaybedilmesi yeni kurulacak Türk devletinin de yok olmasına anlamına gelmekteydi arkadaşlar. Evet, Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra arkadaşlar siyasal alanda da bazı gelişiklikler olmuştur. Bunlar da Kars Anlaşması 13 Ekim 1921 TBMM ile Kafkas Cumhuriyetleri arasında olmuştur. Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan arasında imzalanmıştır. Buna göre Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan Türkiye'nin tanımadığı bir anlaşmayı tanımayacaklar. Nahçıvan bölgesine özellik verilecek. Taraflar arasında ticaret, gümrük, sağlık ve güvenlik konularında ortak tedbir alınacak. Demiryolu ve telgraf hatları yapılacaktı. Yine arkadaşlar Ankara Anlaşması da bu Sakarya Savaşı'ndan sonra gerçekleşmiş. TBMM ile Fransa arasında imzalanmıştır. Bu anlaşmaya göre Türkiye-Suriye sınırı İskenderun Körfezi'nin güneyindeki Payas'tan başlayacak, Fırat Nehri'ne ulaşacaktır. 2 ay içinde Türk kuvvetleri oluşturulan hattın kuzeyine, Fransız kuvvetleri de güneyine çekileceklerdir. Suriye'ye bırakılan Hatay için özel bir yönetim sistemi oluşturulacak. Burada resmi dil Türkçe olacak. Türk milletinin kültürünü geliştirmek için her türlü önlem alınacaktır. Suriye meselesinde arkadaşlar Hatay sorunu daha sonra Atatürk'ün ölümünden bir yıl sonra Türk vatanına katılacaktır. Onunla ilgili de ileriki konularda değineceğiz arkadaşlar. Evet, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Sakarya Meydan Savaşı'ndan bozguna uğrayarak ağır bir yenilgi alan Yunanlar Eskişehir Afyon bölgesinde önemli bir savunma çizgisi oluşturdular. Türk ordusuna karşı direnerek bu bölgeleri ellerinde tutmak istiyorlardı. Bu sebeple Yunan ordusu her türlü gereksinimi tamamladı ve savunma hattını yeniden düzenleyerek Savunmaya geçti. Mustafa Kemal yaptığı denetlemelerle Türk ordusunun henüz büyük bir saldırıya hazır olmadığını gördü. Çünkü o yapılacak bir saldırıya düşmanın tüm yurttan tamamen atılmasını amaçlıyordu. Bu nedenle Türk ordusunun tüm eksiklerinin giderilmesinin gerektiğine inanıyordu. Türk ordusunun bir yıla yakın sürdürdüğü hazırlık aşamasından sonra Doğu ve Güney bölgelerindeki birlikler Batı cephesine kaydırıldı. Bu arada Sovyetler Birliği'nden, İtalya ve Fransa'dan savaş malzemesi satın alınarak orduya dağıtıldı. Yine Türk ordusunun işgal altındaki İstanbul'dan Anadolu'ya silah ve cephane kaçırıldı. Tüm yurtta seferberlik ilan edildi. Ayrıca cephe gerisinde yoğun bir çaba harcandı. Evlerde, atölyelerde kadınlar ve erkekler tarafından silah ve cephaneler üretildi. Ordunun yiyecek ve giyecek ihtiyaçları karşılandı. Ordunun hazırlığı sürerken Mustafa Kemal 3 aylık bir dönem için verilen başkomutanlık yetkisini süresi doldu. Meclis aldığı kararla Mustafa Kemal'in başkumandanlık yetkisini süresiz olarak uzattı. Bu da önemli bir gelişme. Mustafa Kemal ordu komutanlarıyla birlikte gerekli harekat ve saldırı planlarını en ince ayrıntısına kadar hazırladı. Yapılan plana göre Afyon'un güney bölgesinde düşmanın bir kanadının saldırı yapılacak, daha sonra düşman çevrilerek tümüyle yok edilmeye çalışılacaktı. Yapılan hazırlıklar ve çalışmalar büyük bir gizlilik içinde yürütülüyordu. Mustafa Kemal cephe komutanlarına 6 Ağustos 1922'de gönderdiği bir emirle saldırı hazırlıklarının tamamlanmasını bildirdi. 26 Ağustos 1922 günü sabahın erken saatlerinde Türk ordusu Yunan savunma bölgelerine doğru saldırıya geçti. Böylece Türk tarihinde önemli bir yer olan Büyük Taarruz başlamış oldu. 27 Ağustos'tan itibaren Türk askeri üstünlüğü ele geçirdi ve Yunanlar savunma bölgelerinden geri çekilmeye başladılar. Geri kaçan Yunan kuvvetleri Dumlupınar bölgesinde çember içine alındı. Burada büyük bir meydan savaşı yapıldı. 30 Ağustos 1921 günü yapılan muharebeyi Mustafa Kemal Paşa komutanlığındaki ordumuz yendi ve bu muharebeye Başkumandan Meydan Muharebesi dendi. Arkadaşlar buradaki görselde de Afyon Kocatepe'de Atatürk'ün savaşı izlediği izlenim. Evet, Dumlupınar bölgesinde yapılan savaşlar sonunda düşmanın savunma mevzileri kısa sürede açıldı. Saldırı karşısında Yunanlar İzmir'e doğru hızla kaçmaya başladılar. Mustafa Kemal Türk askerine bu başarısından dolayı "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" diyerek düşmanın tüm yurttan atılmasını emrini verdi. Arkadaşlar buradaki soru yine ordular ilk hedefin Akdeniz'dir cümlesi de Başkomutanlık Meydan Muharebesi Büyük Taarruz'da söylenmiştir. Yunan ordusu geri çekilirken geçtiği köy ve kasabalara büyük zararlar verdi. Ayrıca İzmir'de ateşe veren Yunanlar panik içinde gemilere binerek ülkelerine döndüler. Türk ordusu 9 Eylül 1922 günü sergi gösterileri arasında İzmir'e girdi ve İzmir düşman işgalinden kurtuldu. Eskişehir'den sonra iki kola ayrılan Yunanlar bir bölümü Bursa üzerinden Bandırma'ya, oradan da Marmara Denizi'ne ulaşarak kaçmak istediler. Kaçan düşmanı izleyen Türk ordusu 11 Eylül günü Bursa'yı düşman işgalinden aldı. 18 Eylül 1920 günü tamamen düşmandan temizlendi. Kazanılan büyük zaferle Türk yurdunun işgal edilemeyeceği ve parçalanmayacağı bir kez daha anlaşıldı. Anadolu'nun sonsuza kadar Türk yurdu olarak kalacağı da ispatlanmış oldu. Ayrıca bu zafer Mudanya Ateşkes Anlaşması ve LOZAN Anlaşması'na ortam hazırladı.
Evet arkadaşlar, Mudanya Ateşkes Anlaşması'na değinelim. Mudanya Ateşkes Anlaşması arkadaşlar 11 Ekim 1922 günü Bursa'nın Mudanya ilçesinde imzalanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi İsmet Paşa, İngiltere, ayrıca Yunanistan temsilci göndermiştir. Fransa ve İtalya katılmıştır. Türk ve Yunan kuvvetleri arasında savaş sona erecek. Trakya, Meriç Irmağı sınırı olarak olmak üzere Türkiye'ye bırakılacak. Yunanlar 15 gün içinde Trakya'yı boşaltacak. Yunanlardan boşalan yerleri İtilaf Devletleri'nin askeri devralacak. Fakat onlar da en geç bir ay içerisinde Trakya'yı Türkiye'ye teslim edecek. Türkler Barış Anlaşması imzalanıncaya kadar güvenlik ve düzeni sağlamak için Doğu Trakya'da 8.000 jandarma bulunduracak. İstanbul ve Boğazlar Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin yönetimine bırakılacak. İtilaf Devletleri'nin kuvvetleri Barış Anlaşması imzalanıncaya kadar İstanbul'da kalacaklar. Evet, anlaşma nasıl sonuçlanmıştır arkadaşlar? Anlaşma en önemlisi de Türk Devleti Ateşkes Anlaşması'nın istediği koşullarda imza atarak diplomatik alanda büyük bir başarı kazandı. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı imzalayan İtilaf Devletleri'nin tümü yeni Türk Devleti'ni resmen tanıdılar arkadaşlar. Ayrıca İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya bir savaşa girilmeden işgal güçlerinden kurtarılmıştır. Mudanya Ateşkes Anlaşması ileride yapılacak Barış Anlaşması'na da zemin hazırlamıştır. İtilaf Devletleri anlaşmayı neden imzalamışlardır? Doğu Trakya'yı ve Boğazları almak için harekete geçen Türk ordusunun karşısında İtalya ve Fransa'dan istediği desteği bulamayan İngiltere'nin yalnız kalması anlaşmayı imzalamalarına neden olmuştur arkadaşlar. Bu da önemli bir gelişmedir. İtilaf Devletleri artık birbirlerinden kopmaya başlamışlardır resmen. Evet, Lozan Barış Anlaşması'na bakalım arkadaşlar. Lozan kenti nerededir diye bir soru sorulmuş. Ona haritada bakabilirsiniz. Mudanya Ateşkes Anlaşması'ndan ve kazanan askeri başarıdan sonra sıra Misak-ı Milli İtilaf Devletleri'ni onaylatmaya gelmişti. Bu amaçla bir barış anlaşması imzalanması gerekiyordu. Atatürk görüşmelerinde İzmir'de yapılmasını istiyordu. Çünkü Yunanların Anadolu'yu terk ederken İzmir'e verdikleri zararı tüm dünyaya göstermek istiyordu. Fakat barış anlaşması için görüşmelerin tarafsız bir ülkede olan İsviçre'nin Lozan kenti yapılması karar verildi. Bu görüşmelere TBMM hükümeti adına katılacak gruba Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı başarıyla imzalayan İsmet Paşa'nın başkanlık yapması kararlaştırıldı. Türk heyetinin amacı Misak-ı Milli sınırları içinde bağımsız bir Türk devletinin kurulduğunu İtilaf Devleti'ne kabul ettirmek ve milli egemenliğimizi sınırlayan koşulları ortadan kaldırmak amacındaydı. Bu amaçla Mustafa Kemal görüşmelere giden heyetten Ermeni yurdu iddialar ve kapitülasyonlar konusunda ödün vermemelerini istemiştir arkadaşlar.
İtilaf devletleri ise arkadaşlar Türk Devleti'ni Osmanlı Devleti'nin devamı olarak görüyor ve Sevr Antlaşması'na benzer ayrıcalıklar koparmak istiyorlardı. 22 Kasım 1922'de başlayan konferansa İngiltere, Fransa, İtalya, Japonya, Yunanistan, Romanya, Yugoslavya ve Türkiye katıldı. Boğazlar ile ilgili konuların görüşülmesi sırasında Sovyetler Birliği ve Bulgaristan da konferanstaydı. Lozan'da neler istemiştik? Kapitülasyonlar ve Duyun Umumiye İdaresi'nin kaldırılması. Duyun Umumiye arkadaşlar borçlar kanunu, borçlar dairesidir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin İtilaf Devletleri'nin olan borçlarıyla alakalıdır. Kapitülasyonları biliyorsunuz ayrıcalıklar demekti. İstanbul'un ve Boğazların boşaltılmasını, Musul ve Kerkük'ün Türkiye'ye bağlanmasını, Yunanistan'ın tazminat ödemesini istiyorduk arkadaşlar biz. İtilaf devletleri kapitülasyonlar, Boğazlar ve Musul konularında anlaşmaya yanaşmamaları üzerine görüşmeler 4 Şubat 1923 tarihinde kesildi. Görüşmelerden bir sonuç çıkmayınca yeni bir savaş olasılığı karşı Türk ordusu Boğazlara ve Musul'a yapılabilecek bir saldırı için hazırlıkları artırdı. Yeni bir savaşın başlamasının çıkarlarına uygun görmeyen İtilaf devletlerinin isteğiyle 23 Nisan 1923'te Lozan'da ikinci tur görüşmeler başladı. İtilaf devletleri yapılan görüşmeler 24 Temmuz 1923 günü imzalanan Lozan Barış Antlaşması ile sona erdi arkadaşlar. Evet, burada haritaya baktığımızda arkadaşlar Lozan Barış Antlaşması'na göre Türkiye'nin bugünkü sınırları, yani bugünkü sınırlarına 99 yakın arkadaşlar. Lozan Barış Antlaşması'na göre neler olmuştur? Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda olduğu gibi Meriç Irmağı Türkiye ile Yunanistan arasında sınır olarak kabul edilmiştir. Yunanistan'dan istenen savaş tazminatı karşılığında Karaağaç Türkiye'ye verilmiştir. Gökçeada ve Bozcaada Türkiye'ye, Ege Adaları ise Yunanistan'a verilmiştir. Suriye sınırı Fransa ile imzalanan Ankara Anlaşması'na göre kabul edilmiştir. Kapitülasyonlar kaldırılmıştır. Boğazların her iki yakasının askerlerden arındırılması ve boğazlardan ticaret gemilerinin geçişine izin verilmiştir. Boğazların yönetimi başkanlığı Türkiye'nin yapacağı milletler arası bir Boğazlar Komisyonu'na bırakılmıştır. Eğer Türkiye bir savaşa girerse boğazlar üzerinde istediği gibi davranma hakkına sahip olacaktır. Türkiye'de yaşayan azınlıklar Türk vatandaşı sayılacak, kanun ve hukuk önünde Türk vatandaşlarıyla aynı eşit haklara sahip olacaklardır. Türkiye'de yaşayan Rumlarla Yunanistan'daki Türkler karşılıklı olarak yer değiştirecekler. Fakat Batı Trakya'daki Türklerle İstanbul'daki Rumlar bu değişimin dışında tutulacaktır. Evet arkadaşlar. Lozan Barış Antlaşması'nın önemi nedir arkadaşlar? Ona da bakalım. Lozan Barış Antlaşması Türk milletinin bir Dünya Savaşı'ndan beri devam eden kurtuluş mücadelesini siyasi zaferlerle sonuçlandıran bir anlaşma olmuştur. Atatürk'ün tarihte benzeri görülmemiş bir siyasi zaferdir dediği bu anlaşmaya İtilaf devletleri yeni Türk devletinin varlığını kabul etti ve bağımsızlığını tanıdı. Uzun zamandan beri sömürgeleştirilmek istenen Türkiye bu anlaşmayla büyük devletlerin emellerinin gerçekleşmeyeceğini en iyi şekilde göstermiş oldu. Lozan Barış Antlaşması'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi onaylamasından sonra işgal güçlerinin İstanbul'daki son kuvvetleri de ülkemizden ayrıldı. Böylece Türk milleti bağımsız bir devlet olduğunu ve Türklerin bağımsızlığına ne kadar düşkün olduğunu tüm dünyaya ispat etmiş oldu.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Biraz hızlı geçtim. Umarım faydalı olur. Teşekkür ederim. Başarılar dilerim. İyi günler.